Serap Beret, yüz binlerce kamu işçisinin gözü bugün yapılan 3. toplantıdaydı. İşçi tarafını Türk İş, Hak İş, işveren tarafını TÜHİS, hükümeti ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı temsil ediyor toplu sözleşme görüşmelerinde. Ve 3. toplantı az önce sona erdi. Yaklaşık bir saat süren toplantının ardından Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar kameralar karşısına geçti ve işverenin bu toplantıda da bir teklifi masaya getirmediğini belirtti. Ramazan Ağar detaylı müzakerelerin yapıldığını ve teklifin getirilmediğini söyledi. Bakanlıkta bir çalışma yapılacağını belirttiğini de ifade etti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yetkililerin, yani aslında önümüzdeki hafta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışmalarını teklif üzerinde sürdürecek. Arabuluculuk safhası bittikten sonra ise grev kararı almak durumundayız dedi Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar. 53 gün zamanımız var Temmuz'un sonuna kadar ve bundan sonra da bu aslında mevzuatı hatırlattı. 53 günün sonunda greve çıkmak durumunda olduklarını belirtti. Teklifle gelmezlerse, görüşelim derlerse bir araya gelmenin bir anlamı yok dedi. Yani dördüncü toplantıda da bir teklif getirmeyecek olursa işverenin işçi tarafı aslında toplantıya gelmenin bir anlamı olmadığını ifade ediyor ve sonuç iyi olmazsa tabii elbette yasadan gelen gücü 600 bin kişi adına gereken yapılacaktır diyerek de greve çıkacaklarını işaret etti. Peki sonraki toplantı, yani dördüncü toplantı ne zaman yapılacak? Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar o sorumuzda yanıtladı. Cuma gününe kadar toplantının yapılabileceğini ifade etti. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay da işverenin teklifi eğer yeterli bulunmazsa greve çıkabileceklerini işaret etmişti. Artık gözler önümüzdeki hafta yapılması beklenen o dördüncü toplantıda olacak. Biz de gelişmeleri takip ettik diyelim ve sözü tekrar size bırakalım. Serap Beret.
Buse Gençtürk, çok teşekkürler. Bir başka canlı yayın